Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir kanalın reklamını yapıyorum. Çünkü izlenmeleri az. Arkadaşlar videoları çok güzel, komik ve eğlenceli ama küfür de içeriyor.
Çok güzel bir gün.
Neyse ya, bir de bakkala gideyim, acıktım. Kanalın linkini açıklamaya ve yorumlara sabitleyeceğim. Kanala oradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada kanal kuzenimin. Videolardakiler, ben kanalın sahibi ve bir kuzenimiz daha. Gerçekten videolara çok emek harcıyoruz. Bu kanala destek olun lütfen.
Bu kanala gelin ve Roblox yediden geldik yazın lütfen. Kratos'un ricası.